Zeki. Selamlar, saygılar, hürmetler. Dostlar, alabalık avına geldik. Oltası suda olan tüm hobidaşlarıma rastgele. Buradan selamlar, saygılar, hürmetler sunuyorum. Oltası suda olan tüm hobidaşlarıma rastgele. Yakaladığımız balıklar varsa sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Görüşmek üzere.
Cengiz yavaş.
Hayır çekirse.
Ha çekiyor. Cengiz yavaş. Geleyim.
Böyle oradan çek, yakınlaştıralım.
Bacı. Oo. Cengiz abi gel abi. Bu olay yakaladı. Ver Cengiz abi.
Ben o, o, ma, o makineyi biraz ipini sar. Al ipini.
Ha aldı aldık.
İp. Makineyi sar, makineyi. Dur.
İpi ver.
Sen makine yeter de.
Hadi tamam.
Bekle tamam tamam.
Ver Cengiz abi.
Bekle bekle bekle.
Zamandır ha.
Alabalıktır.
Alabalık tabii.
Hmm. Çok güzel.
Nasıl zıplaması var bir ra'yı.
Vallahi billahi ya.
Basta.
Evet Cengiz ustamız bal
Sonunda ıslah ettik.
maşallah birinci sırafı Cengiz Usta yaptı.
Kısmet oldu.
Canlı alabalık. Şimdi ine, iğne ağzında çıkartıyor. Bizim küçük ustamız da Umut Enes.
Bu canlıydı bence. Fileye geçireyim ölmesin. Bunlar çabuk oluyor ha.
Umut Enes.
Öldü. Yok.
Hacı canlıları şeye file. Hacı kaydedersen. Çekimler değil. Dur tutayım. Dur kaydetme.
Şimdi kaydet.
Kepçe nerede?
Kepçe nerede?
Bu hacıyor, bıkçı hacıyor.
Evet geliyor. Bir tane daha geliyor.
Neresi küçüktür hani?
Ahtapottur.
Hani balık?
Yoktur.
Hani?
Aa, hani iğne, iğnesi de yok.
Balık kaçtı. Hani yine de yok.
Çek çek.
O yosundur, yosun balık içindedir. Balık var var, yosun takılmış. Ha kamışı vücuya ya.
Şimdi amuda kalkacak. Ha bak geldi.
Aa, bak geldi ya ha.
İyidir ha valla.
Maşallah iyidir ha.
Güzeldir valla.
İyi.
O ölene kadar mı
Oh maşallah.
Balığa vurdu Sabri abi.
Yok. Balık keşke balık olsa. Balık bir balıktır ha.
Ha valla balık bir balık. Bazı ve kadar.
Berekettir bereket.
Şey agır bermakayı kapsıkın.
Bana mıydı bekliydi? Nedir ha bu? Nedir yavaş? Bak kurşunun farkını gördünüz.
He, ben de kurşun aldım.
Hah. İşte mesele burada size değil ha.
Bereketli olsun.
Hep o.
Abi kaç gün sonra YouTube'da kendinizi görürsünüz. Dikkat et, filenin içinde çıkarta fırlıyor ha.
Ben sana söyleyeyim. Ben artık roskalarımı aşağı indim.
Tamam. Top sizde de.
Ben ayarlayayım atayım.
Bırak onu.
Al o zaman sen git biraz dur.
Ben atarım.
Sen atma hele ona kurçuk takın li.
Al. Hamur yapman lazım.
E, tamam.
Al al sen bunu götür çantaya şeye koy.
Ne bir tane daha?
Bunu ben bırak hadi.
Gelmedi.
Sen git abi hadi çekiyorum. Tamam.
Evet, tam balığı da göre maşallah var.
Bak sen farkını gördün.
Evet.
E işte elli sefer bak bir öyle diyeyim ha.
Balık uzağa gitmiş. İyi abi, bereketli olsun maşallah. Maşallah maşallah.
Öyle at ha hemen.
Güzeldir.
Ardı gelsin. Evet aldı.
Büyük bu.
Evet balık üstte çıkmak bilmiyor.
Hani de?
Sen ne bu?
Maşallah. Oh.
La seyre seyir. Ben
Dur ipi tutma, ipi tutma.
İpi tutma, o oltayla bıraksın içine. Aldı maşallah.
Sen adın ne bu?
Bereketli olsun.
Ne vurdu?
Bana
Ardı gelsin.
Balığa vurdu da gel.
Aman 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 aman. Tut onu. Nerede kim Allah? Allah'ına ben geçeceğim oraya. Sen gel buralara bak.
<laughs>
Sen tehlikelisin oralarda.
Allah nerede kim Allah?
Bir balığa vurdu. Şimdi o eline çıkarır benim gibi yapacak. İğneden çıkardım elimde fırladı fır suya gitti. Abi. Abi ağaca takmayasan. Çekimdedir ha.
Gel gel gel.
Vay zalimi. Var var Sabri abi.
Gördün? Bıraksın bırak o takayım.
Hani?
Gel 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 alta gel.
Ya bak.
Valla
Tamam dur dur acele etme ben getireyim sen alta bırak. Görmüyorum ama sen ayarla.
Gel yukarı.
Ha.
Siftah'tır. Siftah yapmıştır.
Nedir?
He bir tane daha var. Tamam al gel al gel çıkarma.
Aynı kurçuktur yine.
E he hadi gel.
Dur çıkarayım.
E tamam çıkar o zaman oltayı oradan pense götürdün.
He ben de.
Tamam.
Abi altına
Abi çiğnen ilaç.
Koku yapıyor değil mi?
O ilacı yine dök.
Bir kalksa belki
Tane abim de yakaladı.
Kaldırma kaldırma yendir Murat.
İndir indir.
Balık sıçradı mı rotun ucunu yendir.
Abi kurşuna denk geldi başka bir şey yapamıyor.
Vey kalamarı aç.
He.
<laughs>
Tamam gel.
Aa, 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 yemek hepsi gitti. Umut onu kaldır, Umut onu kaldır. Nasıl yemek gitti?
Geliyor. Yemek.
La kırmızı olmuş bu. Umut bırak, bırak, bırak.
Kırmızı olmuş.
Cengiz yemek hepsi gitti Cengiz.
He?
Yemek hepsi gitti.
Ne oldu?
Yemek hepsi gitti.
Niye?
Döküldü hepsi.
Yok bir şey olmaz ya, ne olmuş? Sen çarptın kendini. Balık diyorsa ben çarptım.
Sen çarptın. Umut.
Yemek bir şey olmaz. Alır gelsin. Bu gitmiş. Yapma Umut.
Ama ne kıracaksın oğlum?
Umut bak videodadır ha.
Cengiz.
Umut. Acaba ipi bile tutma. Ya ben sıkı tut. Ha bu şekilde. Sıkı tut. Bırakma. Bırakma tutayım. Acı bu tam somun olmuş ha.
Ha, kıpkırmızı olmuş.
Maşallah. Tamamdır.
Hadi Ardi gelsin.
Bereketli olsun. Ardı gel.
Cengiz yavaş Cengiz.
Oo.
Bunu ben yakaladım oğlum.
Ha?
Bunu da ben yakaladım.
Sen sayende. Cengiz abi kaç oldu yakaladı?
Cengiz yavaş.
Maşallah.
Gelecek, gelecek. Ardı gelecek.
Cengiz abimizin kısmetidir ha.
Sonra buna bırakmayın yemek ya.
Bırakmasın boş ver. Çık burada oğlum. Ardi gelecek Ardi.
Ardı gelecek.
Cengiz abi dedi ardı ardına gelecek. Valla ardı ardına geldi de.
Hadi tamam kaydedebilirsin.
Hı?
Kaydedebilirsin. Başlat. Başa baş devam.
Cengiz abi
Gitsene oğlum hala kurban.
Biraz geri çık haydi. Bana taraf tut.
sazandır sanki. Havadır ara. Tam olmuş olmuş. Vallahi helal olsun.
Bu kurttu ha.
Ne yapsın onu?
Yemeğimi aldı bu.
He iyi yaptın.
<laughs>
Acıcı buraya sadece buraya çekeyim ver.
Hadi kaydet.
Yok sen çıkıyor seni yukarıya sana kaydedeceğim.
Ee, güzel olur. Bu anne zorluklarla. Ay. Ha, bu tane.
Anlaşılan ne dedim lan?
Evet arkadaşlar, bugün Cengiz abi
Şov yapıyor.
tam beş altı tane balık yakaladı. Resmen bildiğiniz bize şov yapıyor.
Yok gerek mi? Gelme gelme.
Evet Cengiz abi güzel bir tane alabalık yakaladı.
Ben biraz şey yapayım. Uğraşayım.
Ver Cengiz abi.
Öbür ipimi yakalamışım.
He?
Öbür ipimi de yakalamışım.
<laughs> Benim benimdir tabii. La benim, benim değil.
Valla öbür ortamın ipidir ha.
O zaman e, Cengiz. Cengiz. Sorun diyor. Çek o da, o da ayrılmaz. Ama yere bırakma Cengiz. Yere bırakma.
Ortamla beraber geldi.
Bu güzeldi ya. Diyorsa da getirdin.
Ortayla beraber. Bak. O yüzden şey oldu dedi. Bak görüyorsun ha. Ortamı taktı ya. Tamam lan ya.
Oo!
Ya sana dedim işte zaten. Belki yaptım. Ya balık çek.
Cengiz dikkat et buraya.
Ne dikkat et. Dikkat dikkat et. Hacı hacı. Tamam devam et.
Ya Allah.
Ya ver size balık çekiyor. Size ne rahatsınız. Muhtemelen. Ha. Arkadaşlar.
Uuu.
Biraz biraz yakınlaştır abi.
Cengiz gel.
Abi.
Büyüktür.
Oy, çok
Hele bak ne yapıyor. Oo, öyle büyük sazandır bu.
Bu ya somondur somon.
Da valla.
Bana bu kalavudur.
Bu kalavdur ha.
Kalevdir, somondur. Nedir bu? Aladır bu.
Kalavdur kalav.
Alayla somon karışık.
Ne ana karışık.
Ala bir de somon karışık.
Bu somondur somon.
Uy.
Ya Allah.
Hacı bir ortası yerine ona ne yapıyorsun? Nasıl ha Umut sağ ha.
Sana benim şimdi iki tane yakalayacağım orada.
Ha bak git git yakından çek. Bak. Aha.
Tosun tosun.
Bu taraf. Hı. Baban çekiyor bu tut. Ha tamam. Hadi ben sonra çek buradan alacağım.
Bir dakika biraz büyüteyim.
Çek de.
Vallahi helal olsun.
Havada aldım havada.
İki gözü sen ha.
Evet. Sen oltanı da ne götürsen? Hadi Hacı, Hacı çekiyor. Evet. Çek Hacı çek. Baba baba ne yapıyor? Getir Hacı. Getir. Getir kepçeye bırakayım. Aha.
Şey olsun.
Hı. Geldi. Sen git. Sen öyle çıkabilirsin.
Ha.
Ben tek çıkıyorum ama oltaya dikkat et. Oltanın altından geç. Dikkat et düşmeyesin. Ha sana arkadan destek vereyim. Evet. Evet Hacı abi aldı valla. Ay az da ben düşürdüm. Maşallah iyidir ha Hacı.
Ha bu iyidir.
Somondur valla. Hı hı.
Şimdi ama tut.
Hareket yok.
Ama kelbeteni al.
Hı?
Al.
Umut Enes.
Al çıkar kendini.
Somondur.
He he.
Aa, çok kırma, çok kırma, çok kırma.
Umut Enes burada tut oğlum.
Kafadan tut. Eline.
Say.
Maşallah bereketli olsun. Ardı gelsin.
Evet.
Aman Cengiz yavaş. Cengiz yavaş.
Valla helal olsun. Biz de buraya bırakalım.
Sana ne dedim?
Umut Enes. Umut Enes.
İnşallah. İşe götürme dişiyle bile. Al. Al.
Balık pişmiyor.
Gördün mü işini? Namus neye vurmuş topaza.
<laughs>
Gerçi burada vurmuş.
Evet inşallah.
Sıkı ya, çamur olacak. Dur, şey yapmıyorum ya. Hacı.
Ver hele bakayım.
Al.
Umut.
Tamam. Aynen öyle.
Cengiz ellerine sağlık.
Bereketli olsun, ardı gelsin. Evet dostlar, buradan balık aldı.